Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün talia yapımın ikincisini yapacağız. Bir tur kendim şöylesine döndüm bakmak için. M P H bir ekimiz var. Gene sıfır masrafla bu işi döneceğiz. Şuradan bir pot basayım da garanti olsun. Buraya açta çekiyoruz her zaman. Güzelce. Şuna bir aç daha atayım ben de. Arkadaş kendine gelsin. Tamam, güzel. Şöyle bir şöyle. Tamamdır. Tozumuzu bastık. Bir tane bundan manamızı dolduralım. Tamam. Yatmadılar. Tamamdır. Gene altmış tane biriktirip on iki tane talia yapacağız. Şans faktörü müydü değil miydi? Yoksa bize öyle mi düştü? Yoksa en aşağı mı öyle atıyor? En maksimum mu öyle atıyor? Onu göreceğiz ikincisinde. İnşallah bundan sonra videolar ara ara gelmeye devam edecek. Abone sayımız çok düşük. bin küsür iki bin izlenme alıyoruz ama beğeni yok. Eğer buraya kadar izlediyseniz zaten bir beğeni tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, okçudayız. Ee, iki, dört, altı, yedi, sekiz tane yapalım beraber. Hızlıdan ne atacak bilmiyorum. on iki tane yapacağız gene sabit. altmış tane aldık bundan. Hızlıca kırdırmaya başlıyorum bakmadan. Geçenkinde dört almıştık. Mage ile kastık gene slotlarda seri bir şekilde. Hatta yetmeyen oldu. Ekstradan bir yaptım. Belki bu çekmiş olduğum dokuzuncu video diyebilirim. Sürekli sıkıntı problem yaşadık. Ama sonunda başardık. Günde üç saat kasarak on iki tane talia yapıyoruz. Ee, sanırım o bitti. Aynen. iki, dört tane daha alacağız. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Aynen dört tane daha aldık mı? Ondan sonra bakarız hızlı bir şekilde. Güzel güzel. Bakalım geçenki gibi şanslı mıyız? Bu arada talismanlar otuz beş K, silver şey iron barlar otuz beş K'dan pazarda satılıyor gördüm. Yani satmaya değmez ama pazardan çekip almaya da değmez. Bu işte para var mı yok mu bilmiyorum. Şans mıydı değil miydi onu da bilmiyorum. Geçenkinde on iki taneden dört tane aldık. Bakalım bugün alabileceğiz mi?
Herhalde bitti. Aynen. Bakıyoruz hızlı bir şekilde. birde bir. Glacier geçtim. üçte iki. Kulüp. Para etmiyor bu. Kulüpler edebilir belki. Arrow güzel, bu da güzel. Flame de güzel. Axe da para etmiyor. Flame belki edebilir. Flame çok atmış bu ara, evet. Flame, evet. Şu ikisi zaten masrafımızdan iki buçuk M para kazandık. Şunlar da ikişer buçuktan satılıyor arkadaşlar da daha satamadım. Elimde var. Glacier'lar para etmiyor. Kulüpler edebilir mi bilmiyorum. Bu konuda bir fikrim yok. Ama gene bu işten karlı ayrıldık. Onu çok iyi biliyorum. Bunlar beşer M'den çekiliyor. on M. Zaten yedi buçuk M gibi paramız gidiyor bildiğim kadarıyla. Buradan mı bakıyorduk? Buradan mı bakıyorduk? Bakayım. Gözükmüyor. Çıktı girdi yaptığımız için. Axe, Glacier'ı direkt N P C satacağız. Bir K'dan gidecek. Hani iki yüzler K'dan bile koysak belki çekseler tabii ki de kar. beşerden on M desek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurası bizim masrafımız deriz. Birer M'den sattığımızda on M'de gene karımız var arkadaşlar. üç saatte on M bence premiumsuz bir çar için mükemmel. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. iki bin kişi izliyor ama beğenen kişi yedi kişi. Yani video çekip çekmemek arasında kararsız kalıyorum. Benim gibi çalışırken video izleyen insanlar çok olduğunu düşünüyorum. Bir beğen butonuna basmak çok zor değil. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle, sağlıcakla kalın.
No, no, no.